Merhaba arkadaşlar, Nisa Sultan'ın El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni, herkesin görünce hayran kalacağı çok güzel, harika bir iğne oyası modeli paylaşacağım. Sizleri bekletmeden modelin yapılışına geçiyorum. Aslında bildiğimiz bir modeli ben biraz farklı yaptım arkadaşlar. Çok fazla araştırdım ve bu modelden hiç görmedim. Çevremdeki herkes de bu modeli çok beğendi, çok sevdi. Benim de bundan sonra severek yapacağım bir model olacak. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdi dağ yapıyorum. Daha sonra çiçeğin yapılışını paylaşacağım sizlerle. Ara model olarak ben dağ yapımını tercih ettim. Sizler isterseniz daha farklı bir ara model kullanabilirsiniz.
Ara modeli böyle tamamladım arkadaşlar. Şimdi 9 tane zebra yapıyorum.
10. zebrayı yapıyorum. Geri dönüp içine batıyorum ve buraya orta boyutta bir pırpır yapıyorum. Devamında 9 zebra yapacağım. Ara model yapacağım. Arka planda hazırlayıp videoya devam edeceğim arkadaşlar. Ve modelin zemini böyle hazır. Bu şekilde olacak. Şimdi burada bıraktığım pırpırın içine 10 tane pırpır yapacağım. Pırpırları eşit boyda yapmaya dikkat edeceğim. Pırpırları tamamladım arkadaşlar. Şöyle bir düzelteceğim ve kalan ipleri keseceğim. Sarı kısmı tamamladım bu şekilde. Şimdi kırmızı iple devam ediyorum. Bütün pırpırların arasına zebra, yuva da diyebiliriz yaparak sıra sonuna geldim arkadaşlar.
Ve burada bunu böyle öne doğru katlıyorum. Bu şekilde. Ve buraya batarak sıkı bir düğüm atıyorum buraya. Net görebilmeniz için daha yakından paylaşacağım şimdi. Böyle olacak arkadaşlar. Devam ediyorum şimdi. Buraya batıyorum, bir tane sık iğne yapıyorum. Ve aynı yere 3 tane pırpır yapacağım. Pırpırları iğnenin üzerinde topluyorum. Ve buraya bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum tekrar. İpi kırmadan devam ediyorum. Kesinlikle buraya batmıyorum. Buraya batıyorum ve ipi aşağı indiriyorum. Bu şekilde. Şimdi yana geçiyorum. Aynısını tekrar yapacağım. Siz videoyu izlerken ben de sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerle her gün bir iğne oyası modeli paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilinin tümünü aktifleştirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak emeğime destek olursanız inanın çok mutlu olurum. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz Tuğba Nisa Yıldırım olarak. Orada da sizlerle çok güzel iğne oyası modelleri paylaşıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen eksik etmeyin arkadaşlar. Benim için düşünceleriniz gerçekten çok önemli. Özellikle bu model hakkında ne düşündüğünüzü lütfen yorumlar bölümüne yazın. İkincisini de tamamladım. İpi kırmadan yine buraya batıyorum. İpi aşağı indiriyorum. Bu şekilde olacak. Bütün yuvaları böyle dolduracağım. Şimdi yana geçiyorum ve devam ediyorum.
Arkadaşlar becerebiliyor muyum bilmiyorum ama modelleri sizlere elimden geldiğince net anlatmaya çalışıyorum. Umarım sizlere ufak da olsa bir katkım, bir faydam oluyordur. Aynı bölümleri tekrar tekrar izlememeniz için bazı noktalarda arka planda hazırlıyorum. Öyle paylaşıyorum sizlerle. Sizleri sıkmak, videoyu gereksiz yere uzatmak istemiyorum çünkü. Ve şunu belirtmek istiyorum. Ütülemeden direkt yapıyorum ve sizlerle paylaşıyorum modeli. Arkadaşlar videoyu yine gereksiz yere uzatmayalım. Sizler de sıkılmayın beni izlerken. Bütün yuvaları bu şekilde dolduracağım arkadaşlar. Ve modelin son halini ve fiyatını sizlerle paylaşacağım. Çiçeği tamamladım ve ipi kesmeden şurayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kesinlikle pırpırın içine batmıyorum. Buraya batıyorum ve buraya bir düğüm atıyorum. Çiçeğin düzgün durması için bu önemli. Ve modelim hazır. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafı da böyle. Çok güzel bir model oldu. Yazmasına çok yakıştı. Tek renk yazmalarda da çok güzel duracağına eminim arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay bir model arkadaşlar. Biraz emekli ama o kadarı da olacak. Her güzel şey emek ister çünkü. Bu modele fiyat olarak da 100 ila 120 lira fiyat söylenebilir. Ara modellerine göre, çiçeğinin sıklığına, seyrekliğine göre fiyatını ayarlayabilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve zili aktifleştirmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.